Bam.
Arkadaşlar bugün kardeşimle savaş oyunu oynuyoruz. Adı da ilk başta çıkar. Ben YouTube'da yeniyim. Bu, bu, bu tip oyunları çekiyorum. Biliyorsunuz videolarımızı izle, izlediysen hep sessiz çekiyorum. Kardeşimle şu an oynuyoruz.
Abi bu.
Kardeşimle oynuyoruz. Ona mızrak atıyorum. Kalkan.
Eh.
Fake attım.
Abi ya.
Nasıl yendim seni?
Arkadaşlar.
Kardeşimin adı Bekir. Değil mi Bekir?
Ee, ama seni özledim.
Seni öldüreceğim. Barış yok. Barış yok. Hiçbir şey yok.
Sen dedi ya.
Aha, yine ben kazandım. Baş...
Ama
Arkadaşlar oyunu tanıtıyorum. Başka şeyleri de seçebiliyorsunuz. üç tane tişört var.
evet. Yorumları yazın. Değil mi abi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar.
Yorumlarda hangilerini alalım yazın. Bence bu güzel. Sen ne istiyorsun kardeşim?
Ben, ben,
Tamam. Savaş başladı.
ya, abi ya.
Sizi, seni öldüreceğim.
Diyor bakarım sana. O kaleye dedim dedim.
<laughs> Çanakkale ne alaka?
Ya. Arkadaşlar biliyor musunuz? Abim bana saldırmaya geliyor.
Hayır gelmiyorum yanıma alınca. Çakal seni. Aa, düşeceğim, düşeceğim.
Ben yanıma dedim lan.
Allah.
Al atlar içtim. De atlar istiyor.
Ya öf ya.
Arkadaşlar ben kazandım.
Öf ya.
Ben atlar.
Şimdi onu öldüreceğim.
Arkadaşlar yorumlara yaz. Ben de onu arkadaşlar de ı, ı.
Bu oyundan iki kişilik.
Ben abi
Öbür, öbür videomuzda da, da daha güzel bir oyun tanıtacağız.
B
Bir tane polis, bir tane de kovboy var.
B
Onlar zombilerden kaçıyor.
kaç kaç.
Niye kaçıyor? Zombilerden kaçıyor dedim sana.
Arkadaşlar biz bütün domino oynadık.
Kardeşim kazandı ya.
Ben kayıt öldürdüm abim. Kardeş.
Ben şimdi bunu bunu istiyorum.
Arkadaşlar.
Yine.
Ben bunu istiyorum arkadaşlar.
Savaşalım.
Abi.
Ne oldu?
Ben katmayı unuturum.
Like atmayı unutmayın bu arada. Çok güzel bir oyun. Bence siz de indirin. Komşunuz mu falan gelmişse oynarsınız. Şimdi ona mızrak atıyorum.
Korkma.
Bir haberi biliyor. İksirimi alacağım.
E, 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 e.
İksirimi alırım. Aa, teşekkür ederim iksirimi verdiğin için.
Hatta düşen.
Oh be.
<laughs>
Sen benim iksirimi sakın alma ha.
Çok geberdi.
Yoksa, yoksa seni iterim aşağı. Oh, hayır.
Dede iyi.
Aa, aa, aa.
Al bakalım.
Aşağı düştü kendi, hiçbir şey ellemedim.
Ya. Ya hatta düştü. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada çok uzun video çekemiyoruz. Telefon numarası istiyor. O yüzden kısa çekiyorum. Ama şimdi değil.
İşte işte. İşte bak bak. Bak buna bak. Ben öldürmeye çalışıyor bak. Belay. Aa canım çok az. Canıma bak.
Ha canım. Se Uy.
Ya. Öldüm ya.
Kaçıncı reklam ya?
Ya katı yatacağım ya. Arkadaşlar yatan başladı. E, yatan bitti.
O bunu parayla alıyoruz. Bu da yeni açılmış değil mi kardeşim?
Eee. Anne.
Ben senin ikisini alacağım buradan. Aha, ikisini içtim.
De der.
Ah, ah.
Ben neden?
Gelemem. Gelmek istemiyorum.
Aden. Aden.
Aşağı atacağım seni.
Hmm.
Çok güzel attım ama. Aa, ölmemiş. Aşağı atmamış.
Neredeyim ben?
Aşağı atmamışım seni. Uh, uh.
Neredeyim ben?
Uh, sana mızrak atıyorum.
Ya yat ya.
<laughs> Kaçmam lazım.
Odaya gidiyor. Odaya gidiyor.
O kaçtım. Gel.
Arkadaşlar yanına yapmayın.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Demek öyle.
Vuramıyorum da.
O.
Öf, kafana sapladım. Hoppa. Öf, kafana geliyorlar benim mızraklarım.
Ben bir mırdak mı yapıyor? Kötü ya.
O bu mızraklar kardeşimin geliyor. Aa, kafama vuruyor.
Uf. İşte böyle. Gel lan. Dik.
Oh.
Kılıçla vurayım sana.
Ha, yine ben kazandım.
Gel.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.